Sen, hatalarını hep örtbas eden sen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi haklı bulan sen. Artık talebe yönelik içerik üretiyoruz. Hayır ama bu sefer bir sormak istedim. Benim şöyle iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yirmi iki yıllarında yaptığım manuel Letterboxd defterlerim var. Nasıl oluyor? Ve bu kapıyı açtı. Kapıyı da bir yağlayayım. Bu nedir ya? Kapım korku filmi sahnesi gibi. Ocak on sekiz iki bin on sekizde izlediğim filmleri yazıyordum. Yani o zamanlar Letterboxd yok. Mesela izlediğim dizilerin bölümlerini böyle tek tek çizelgelemişim. Futurama'yı izliyormuşum. La Casa de Papel'i izliyormuşum. Stranger Things'i izliyormuşum. Altered Carbon'u izliyormuşum. This Is Us. This Is Us çok tatlı bir diziydi. O filmlerden replikleri vesaire yazmışım. Bunları incelediğimiz bir video çekeyim bence. Çok keyifli olur. iki bin on dokuz planlarım. Be yourself. Bir İngilizce yazmışım. <laughs> Tamam, kendin ol kardeşim. Tamam, yanına tik atmışım. Bakın demek ki kendim olabilmişim iki bin on dokuzdaki. Have breakfast every morning. Her gün kahvaltı yap demişim. Yanında çarpı var. Tatsız. Neyse bak bunu bence devamını... Ay çok kötü. Çok kötü. <laughs> Tamam, geçiyoruz. Ama şey hoşuma gitti. Be yourself'imde tik var yani bu bence güzel bir achievement. Güzel bir başarı. Bu arada ben İran'da ya aslında bir şey anlatmak çok istiyorum ama çok fangirl gibi görüneceğim. O yüzden anlatmayacağım. Bir şey söyleyeceğim. Mesela Türkçe'de komik olmak çok öz, güzel bir şey zaten. Tamam mı? Komik olmak da ayrı bir şey de tabii. Türkçe şaka yapıp birilerini güldürebilmek zaten insanı motive eden bir şey. Ama yabancı dilde İngilizce bir şaka yaptığında insanların gülmesi bence daha böyle level atlatıyor insanın kendi komiklik özgüvenine. Diyorsun ki tamam ya ben bu işi her dilde yapabiliyorum. Ve insanları böyle komik yerlerde süründürecek kadar komik olmasına da gerek yok. İnsanlara bir, bir tebessümdür ya. Bir tebessüm veya bak yaşlıları güldürmek. Ben iki sene önce, iki sene önce evet böyle köye gittiğimizde böyle bayramlaşma merasiminde herkes el öpmeler falan. Ben yapılmaması gereken bir şaka yaptım, tamam mı? Böyle aile değerlerine saygı içermeyen bir şaka yaptım. Çok riskliydi. Çok riskliydi. Ama o riski aldım ve herkes güldü. Yaşlısından gencine herkes güldü. Ben bir hafta boyunca o insanları o şakamla güldürdüğüm için, o riski alıp o insanların suratına tebessümü koyduğum için bir hafta boyunca mutlu dolaştım. Bir haftaya geç, iki sene geçmiş hala hatırlıyorum. Yani böyle alakasız ortamlarda her güruhtan insanı güldürebilmek ve yabancı dilde komik olabilmek, bunlar başarıdır. iki bin yirmi dört to do listemde varsa bunlar yanına tik atacağım şimdi. Ebo'yu sevmek isteyen var mı? Ebo getiriyorum size. Kuyruk mevcut değil.
Oo, sinirli. Bebo sinirli. Bebo. Bebo sinirlenmiş. Bir de format falan yok artık. Geçen yolda yürüyorum. Geçen yolda yürüyorum. Beynim, beynim susmuyor. Yani o kadar fazla şey geçiyor ki beynimin içinde. Bir noktada takip edemedim. Artık böyle sus sus diyorum böyle. Kendi beynimin içinde kendime böyle karşılıklı geçtik, tamam mı? Beynim, beynimi düşünün. Benim beynimi bir insan formu gibi düşünün. Nasıl olacak o bilmiyorum da düşünün işte. Ben de böyle karşısına böyle yapıştım boğazına, diyorum ki artık sus. Ne istiyorum biliyor musunuz? Beynim, beynimin bomboş olduğu bir an istiyorum ya. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Ve bu düşündüğüm şeyler illa aşırı böyle katmanlı katmanlı dünya sorunlarını düşündüğüm, dünya barışını nasıl elde ederiz, işte of bilimde gelişmeler oluyor falan gibi böyle egzantrik egzantrik şeyler de olmuyor her zaman. Arada oluyor. Arada bazı haberlere çok takılıp geleceğe dair, yani dünyanın geleceğine dair gereksiz teoriler ve evrenler üretiyorum. <clears throat> Ay bu arada neyse, aklıma şey geldi. Geçen dinlediğim podcast'te şey konuşuyorlardı. Dejavu anının onlarda ne ifade ettiğini. Dejavu'yu bende şöyle yansıyor dedi. Bir anı yaşadığımızda bu anı daha önceden yaşamış hissediyoruz ya. Başka evrenlerde ki başka evrenlerdeki sen aynı anda aynı anı yaşadığında aslında dejavu hissediyorsun. Ben böyle inanıyorum dedi. Ve çok mantıklı geldi böyle. O an tüm handiskolar, diğer tüm evrendeki handiskolar aynı anda aynı anı yaşıyor. Ve o sırada şey oluyorsun böyle. İnkleniyorsun, anladın mı? Böyle pi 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 birleşiyor yani o, o hissiyat. Bir evren oluyor. Heh, neyse. Ne diyorum? Format yok. Dedim ya beynimin içi. Ben artık açıp konuşacağım, anladınız mı? Öyle sizinle konuşacağım. Da en azından beynimi azıcık sustururum. Ne bileyim yorumlarda falan siz de bir şeyler dersiniz üstüne. Toplu toplu bir kümülatif bir etkileşim ağı kurarız. Neyse bu bunları yapacağım. Bu bayağıdır aklımda bu arada. Başka bir tane müziklerle de ilgili bir şey yapacağım. Eskiden dinlediğim müzikler, şimdi dinlediğim müzik türleriyle de ilgili bir video yapacağım. Böyle planlarım var hayata dair. Böyle planlarım. Her videoda bir tane kitap gösteriyorduk. Şimdi de göstereyim. En sevdiğim fantastik kitap. Rüzgarın Adı. Bunun ikincisini okumadım ama. İkincisi şöyle. Çok kalın bir kitap gördüğünüz üzere. Bu kitabı ben her yere taşıdım yanımda bitirmek için. Ne zaman okudum ben bunu? Çünkü okuması çok keyifliydi. İkincisini okumadım. İkincisi de ben okuduğum sırada Türkçe'ye mi çevrilmemişti? Bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Üçüncü kitabında yazmıyor muymuş adam? Öyle bir şeyler çok şey. Kült Kavaklıdere var Ankara'da, biliyor musunuz? Böyle sinema. Mainstream bir sinema değil yani, böyle A V M'lerde olan bir sinema değil. Tam tarihçesini de bilmiyorum nasıl kuruldu vesaire. Ya ben orada film izlemeye gittiğimde inanılmaz geriliyorum. Sebebi de oranın çok sinefil bir vibe vermesi. Çok sinefil geliyor bana orası. Ve sanki oraya film izlemeye gittim diyelim. Sonra çıkışta tanıştık, birileriyle konuştuk. Hani beni tanıdılar değil diye. Herhangi biriyle konuştuk ve dedim ki hani en sevdiğim yönetmen bu. De, lafı diyelim çıktı ağzımdan. Bana şey diyecekler gibi böyle.
Say bakalım. Filmlerini say. Peki şu şey filmini izledin mi? Aşırı bağımsız, sadece on kişinin izlediği Kuytu Köşe kasabasında yayınlanan film festivalinde bir sürü ödül kazanmış. Şu on dakikalık kısa filmi izledin mi peki ha? Söyle bakalım, o yönetmeni çok seviyorsan izledin mi ha? Gibi bir insanlar varmış gibi geliyor. Aşırı aşırı önyargı, aşırı önyargı. Sinemanın içini çok seviyorum. Çok tatlı sinemanın içi. Ama sanki hani oraya gitmek için, anladınız mı? Orada film izlemek için belli belli şartları karşılamanız gerekiyormuş. Yoksa hmm, mesela bu şey olur ya, rock bandlerin, rock gruplarının tişörtlerini, hoodilerini giyer birileri ve hemen derler ki sen poser'sın. Hadi say bakalım. Üç tane şarkısını say. Yok kardeşim, olabilir, giyebiliriz. Bu arada ben konuştukça sallanması çok iyi değil mi? Size Jingle Bell havası yaşatıyorum. Kahvaltı yapacağım ha bugün. Aslında o niyet ile açtım şeyi. Üstüme kat kat giyineceğim. Mutfağa gideceğim. Mutfak soğuk ya. Neyse işte böyle. Böyle konuşacağım artık boş boş aklıma gelenlere. <sighs> En sevdiğim çizgi romanlar videosu da çekeceğim. Böyle direkt hepsinin bütün olduğu bir video olsun ki insanlar bana sorduğunda direkt onu buyurun diyebileyim. Küpelerim nasıl? Üzümlü. Nereden aldım hatırlamıyorum. Rastgele bir yerden almıştım. Link yok. Evet, Bebo oturuyor, oturdu. Helal olsun sana küçük kuyruk. Küçük kuyruk, küçük kuyruk, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, uyurum her yerde. Ben bir beboyum, küçük kuyruğum, kocaman popom vardır. Benim adım Bebo'dur. Bebo, Bebo, küçük kuyruk Bebo. <laughs> Aşk su. Oh! Oh! Ay! Soğuk. Ama kazam güzel. Neyse ben sigara böreği sar. Bir şey diyeceğim. Bir ışık patladı. Gördünüz mü? Sigara böreği sar. Vallahi uyduruyor muyum diye kameradan hemen baktım. Ne o? Ne oldu? Ne oluyor? Kim o? Ne oldu ki? Ne oldu ki ne? Bebo? Sigara böreği sarmıştım. Aslında bunları sararken yayına, ay yayın diyorum ya. Bunları ne? Ha, YouTube. <laughs> Neredeyiz? YouTube. Bunları sararken YouTube videosu çekecektim. Ama o sırada Yaprak Dökümü izlemek daha cazip geldi. Bu arada yüz beşinci bölümde miyim neyim? Artık bitsin istiyorum. Artık kurtulmak istiyorum. Çünkü biraz kötüleşti, sıkıla, sıkıcılaştı.
Tahammül seviyem çok altlarda ama bit, bir diziye başlarsam ben bitiririm. Yani yarım bırakmayı çok sevmem. Filmleri falan da yarıda bırakmayı çok sevmem. O yüzden atlaya atlaya izliyorum bu arada. Nasıl bu kadar hızlı geldim? Atlıyorum. Bir buçuk hızla izliyorum. Sedef'le Şevket'in tüm sahnelerini tık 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 geçiyorum. Leyla ile Necla ağlayınca tık tık geçiyorum. Ali Rıza triplenince tık tık geçiyorum. Yani diziyi izlemiyorum gibi bir şey. Neyse, bittikten sonra Kurtlar Vadisi'ne başlayacağım. İşte. Bunu söyledim ya beş dakika önce. Alzheimer, yeni hastalık, Allah korusun. Ve sigara böreklerimi sardım. Bak bu çok mantıklı bir kahvaltı bence. Sağlıksız. Yes, yes chef. Sağlıklı değil ama ne yapayım yani. Şu yüzden mantıklı geldi bana. Hazır. Ve bu. Hadi bakalım. Şimdi ocağın yanına gidelim. Şöyle. Yağımızı şey yapalım. Sağlıksız mağlıksız ilgilendirmiyor beni artık. Benim ilk önceliğim aç karnımı doyurmak. Bu arada havadayım ha, bakın. Hangi pozisyonda duruyorum bakın. Ya spor sporcu pozisyonunda. Neyse efendim. Böyle de biraz ağrıdı ama spor, ne deniyordu buna? Neyse, bacak kası yaparım. Böyle anlatacağım. Tamam mı? Tripodum hala yok. Aa! Ben size ODTÜ söyleşisinden bahsedeyim biraz. Ekip inanılmaz tatlıydı. Şimdi bakın, inşallah ağlamam bunları anlatırken. Ekip inanılmaz tatlıydı. Gelen insanlar çok tatlıydı. Yani sadece ODTÜ Radyo topluluğundan değil, sadece beni dinlemek için gelen insanlar vardı ve ilk defa bu kadar kalabalık beni seven, beni takip eden insanlarla bir araya geldim ve o etkileşim beni <laughs> inanılmaz mahvetti yani iyi anlamda. Çünkü bir şeyler paylaşırken, ne bileyim videoları paylaşırken, kendi duygularını, düşüncelerini, sevdiğin filmleri, müzikleri paylaşırken bunların insanlara ulaştığını ekrandan takip edebiliyorsun, görebiliyorsun. İnsanlar sana yorum yapıyor tabii ki ama gerçek hayatta bunun karşılığını birebir insanlardan fiziksel şekilde, somut şekilde almak çok başka hissettiriyormuş. Ve durun size şeyi göstereceğim. Elif diye çok yetenekli, beni uzun zamandır takip eden bir dünya tatlısı bir kız bana bunları hediye etti. <laughs> Bunu ve kendi elleriyle örmüş. Durun şöyle kulakları var. Bunu bu arada Bebo takmadığı için bir tane oyuncağıma taktım. Daha güzel oldu. Böyle Bebo için şapka yapmış. Benim için de böyle bir toka tak, toka yapmış. Aşırı güzel. Çok beğendim. Asıl duygulandıran şey tabii ki bunlar da el emeği kullanıyorum zaten. Çok beğendim. Bu notu oldu. Bana bir tane yılbaşı notu yazmış. Güzel dileklerini sunduğu ve yaptığı işletmesinden, hani el işi yaptığı işletmesinden bahsettiği bir yılbaşı temalı bir kart göndermiş. Bu bana <laughs> şu yüzden çok duygusal hissettirdi. Ve bu arada bu şekilde anlatmam da yani. Neyse, handisgo, handisgo usulü yani. <laughs> Mert Günhan diye bir tane yayıncı var. Bilenleriniz vardır belki aranızda. Twitch'te yayın yapıyordu. Ben onu iki bin on sekiz sonu, iki bin on sekiz böyle Aralık'tan itibaren, yani o yayın yapmaya başladığı anlardan itibaren takip ediyordum. Isındı mı bu? Bir bakalım.
Isınmamış. Ben onu iki bin on sekiz sonlarından beri takip ediyordum ve benim için gerçekten önemli bir yere sahip bir insandı. Zor zamanlardan geçtiğimde, kendimi çok kötü hissettiğimde sürekli onun yayınlarını... Üf, telefonumda yer kalmadı, onları aktardım geldim. Böyle bir garibanlık yok ya. Şurada iki duygusal bir şey anlatacağız yani. İzin vermiyor imkanlar. O kamera D J I Pocket üç, gözüm sende, seni alacağım. Ha buraya yazıyorum. Seni otuz taksit, kırk taksit neysen seni alacağım oğlum. Neyse efendim. Mert Günhan'ı iki bin on sekiz sonundan beri takip ediyordum. Bu arada ben hiç öyle chat'e bir şey yazayım, kendimi göstereyim tarzı bir insan değildim. Böyle daha sessiz takip edenlerdendim. Ve iki bin on dokuz yılında şey diye bir Kalk Gel diye bir etkinlik yaptılar. Onları biliyorsanız, o çevreyi tanıyorsanız o etkinlikten haberdarsınızdır. İşte herkes form, internet yaptığı formatlarını bir sahne üzerinde yapıyor ve etkinliğin adı da Kalk Gel. İnsanlar geliyor, bir sürü etkinliğe gün boyu eşlik etmiş, eşlik ediyor gibi bir formattı. Ben de o dönemler yani seyahat edebilmem çok sıkıntıydı. Ve ben iki bin on dokuz yılında o Kalk Gel'lerden bir tanesini aşırı imkanları zorlayarak <laughs> gittim ve internetten tanıştığım bir arkadaşımla gittim. O da çok saçma sapandı yani. Ve yılbaşıydı. Böyle yılbaşı temalı bir hediye almıştım. Onu paketleyip yıl, yılbaşı dileğine dair böyle bir not yazmıştım. Ve orada tanışmıştık onunla. Söylemiştim uzun zamandır sevdiğimi ve sadece onunla tanışmak için daha Ankara'dan geldiğimi. Ve duygusal bir an yaşamıştık aramızda ve benim için gerçekten böyle tatlı, çok güzel hatırladığım ve beni çok mutlu eden bir andı. Ve sonrasında da çok fazla etkinliğe gittim. Ondan sonraki Kalk Gel'e de gittim. Sonra araya pandemi girdi ama Ankara'ya her geldiklerinde gittim, gördüm. Bana çok fazla bir şey katmış bir insan. Önerdiği filmleri izlerdim, bahsettiği kitapları araştırırdım. Ne bileyim, yayında küçük bir şeyden bahsederdi. Ben hemen gidip onu araştırdım. Fanlık gibi bir şey değildi bu arada. Öyle yansıyorsa öyle değil. Hani daha çok sevdiğim, beğendiğim ve kendisinden çok fazla bir şey aldığım ve zor zamanlarımda onu hani kendimi kötü hissettiğim zamanlarda dinlediğim ve kafamı dağıtmama çok yardımcı olan bir insandı. O yüzden de çok severim yani. İlk böyle tanım arkadaşlarıma söylediğimde, bahsettiğimde, yayınlarını izlediklerinde çok anlayamıyorlardı niye sevdiğimi. Çünkü biraz vakit <laughs> geçirmeniz gerekiyordu. Yani mizah anlayışı biraz farklı gelebiliyor insanlara. Durun o sırada sigara böreklerimi atayım. Artık ha, şeyi açamayacağım ya. Fritözü. Çok ses yapar. Kaç tane yerim? Bence yerim ya bayağı. Ay, çay da demleyecektim ama neyse, sallama yaparım artık. Sallama! Ya son zamanlarda hiç takip edemiyorum gibi bir şey. Sadece yaptıkları formatları arada bakabiliyorum. Bir dönem bana eşlik etti ve o, o süreci onunla beraber atlattık. Ne kadar onun haberi olmasa da, sonradan haberi olsa da bana çok güzel bir eşlikçi oldu ve sonrasında hayat koptum değil ama artık o evrede değilim ama ona minnettar olarak bir şekilde hayatıma devam ediyorum gibi bir süreç yani. Ve bu notu okurken aşırı duygulandım. İlayda şeyden bahsetmemiş tabii, zor zamanlarımı seninle geçirdim gibi aynı duygusallıkta bir şey değil. Ya belki öyledir bilmiyorum ama hani o tarz bir şey yansıtmamış ama bendeki duygusu bu şekildeydi. Ve o da yılbaşı temalıydı benim verdiğim hediye ve inanılmaz tuhaf hissettim. Yani geldiğim nokta Beni inanılmaz duygulandırdı. Bak yine ağlayacağım ya, inanmıyorum. Yani hayat gerçekten çok hızlı değişebiliyor. Çok hızlı da değil bu arada. iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan bahsediyorum. Ama insanların gözünde bir değerinin olması yaptığın şeyin veya insanların seni sadece sen olduğun için sevmesi, takdir etmesi, ya takdir edilme duygusu aslında şey değil, hani birileri beni takdir etsin diye yapmıyorum bir şey ama amaçsız, koşulsuz yaptığım bir şey koşulsuz bir şekilde bana aynı şekilde sevgiyle dönmesi ve karşılığını görebilmek gerçekten inanılmaz bir duyguymuş. Ve işte böyle bir kırılma anı yaşadım yani bu paketi görünce falan inanılmaz duygulandım. Ben de belki böyle bir şeylere vesile oluyorumdur. Belki bir, bazı insanların hayatında en azından arka seste bile olsa var olabilmek ve onlara böyle bir nebze de olsa iyi gelebiliyor olma düşüncesi bile beni çok mutlu, çok huzurlu hissettirdi. Yani insanlarla bir araya gelmek gerçekten çok tatlıydı. Yani teşekkür ederim bu arada herkese. Yani aranızda şey de olabilir mesela, beni çok sevip benim gibi chat'e yazmayıp, yani chat yok da tabii burada. Hiçbir şekilde kendini belli etmeyip de bir şekilde belli eden, yani varlığını his, varlığınızı hissediyorum yani, öyle söyleyeyim. Ana yaktım la. Duygusallığa daldık, yaktım ya. Yaktım ya. Kötü oldu ya. Ana mah mah neyse. Yerim ya, yerim ben böyle de bunları. Azıcık yanmış. Azıcık ya, ay yandım, ben de yandım. Allah. Ya bazen ak- akıl lazım bazen insana. Çok tereddütteydim yani bu söyleşiye giderken. Sebebi de işte kendime güvenmediğimden, ne anlatacağımı bilemememden ve çok fazla overshare yapacağımdan korkmamdı. Yaptım da bu arada. Alakalı bir sürü lüzumsuz şey anlattım. Hiç susmadım. Hiç susmadım. Gerçekten hiç susmadım. Biraz düşününce üstünde cringe'lediğim şeyler yaptım ama düşünmeyeceğim. İlktir, ilktir. İlkin günahı olmaz. Yapacak bir şey yok. Çok güzeldi. Çok tatlıydı. Böyle bir duygusalım yani. Mert Günhan'ı da bayağıdır görmedim. Dediğim gibi artık şeyi çok takip edemiyorum. Yani yakın zamanda Ankara'ya gelirlerse aslında bir kere iki bin on dokuz iki bin on sekiz ya o seneler boyunca değişebilmek ve değişebilmenin özgürlüğünün senin elinde olması insana gerçekten çok iyi hissettiriyor. Yani değişmeyen insandan ben çok korkarım. Ve insanların da değişebileceğine her zaman inanırım. Çünkü ben çok değiştim. Çok, yani kötü anlamda da değiştiğim şeyler oldu. İyi anlamda da değiştiğim şeyler oldu. Ama değişim gerçekten beni diri tutan bir şey, iyi hissettiren bir şey. Var olduğumu daha iyi algılayabildiğim bir özellik. Yani değişebiliyorsun yani. Tamamen senin elinde. Ve bu da çok kıymetli bence. Bayağı bir böyle derin düşüncelere daldım o akşam. Kendim hakkında düşündüğüm, eski kendimi düşündüğüm, eski isteklerimi, şimdiki elde ettiklerimi, elde edemediklerimi, eskiden elde etmek istediklerimi ama şimdi aslında onları elde etmiş olsam çok da bir şey fark etmeyeceğini. Böyle katman katman ilerleyen bir döngüye uzaktan bakma şansım oldu kendi adıma. Çok ilginçti. <laughs> Çok ilginçti. Biraz insanları analiz etme işini bırakıp biraz oku kendime döndürdüm. Güzel oldu, iyi oldu, verimli oldu. Yanık sigara, sigara demek yasak mı ya? Böreği yiyelim.
<sighs> Ya biraz yanmışlar. Biraz. Önemli olduğunu düşünmüyorum. Bu arada ben ya şuradan şuraya gelirken vlog çektiğimi unutmamalıydım bence. Çünkü yedim yarısını ve çayım yarısında şu an. Unuttum yani oradan oraya gelirken vlog çektiğimi ve bir şeyler çektiğimi unuttum yani. Böyle, böyle sıkıntılar. Yine nebat şekerli içiyorum çayımı ama bu sefer kara çay. En güzel çay doğuş çay. Ya şöyle bir sıkıntı olmuş. İçi pişmemiş. Çok kızgın ateş olduğu için kızgın yağ. Dışı coslandı, yandı, içi kaldı kuru. Kuru kalmadı, yaş kaldı, pişmedi. Geçen uçakta yani üçlü ya koltuklar. En sağda bir tane kadın ve bebeği oturuyordu. Or yanımızda da bir tane böyle benim yaşlarımda bir tane adam vardı. <laughs> Annesi böyle çok yorgun gözüküyordu. Biz de böyle bebişi eğlendirmeye çalışıyoruz, tamam mı? Sonra çocuk adam. Çocuk yani çocuk deyince sanki child değil ama man olan çocuk. Neyse telefonu çıkardı, böyle çocukla ilgileniyor ama bayağı. O daha yakın oturduğu için çocukla eğleniyor mesela. Sonra telefonu çıkardı, izlediği bir şeyi gösterecekti. Sonra annesi böyle birden ekranı kapattı eliyle. Ekran göstermiyoruz dedi. Şeyi takdir ettim. Dışarıdan hayır diyememe vardır ya insanlarda. Kadında yok. Bir şartı var, bir kuralı var. Ekran göstermiyoruz. Tamam. Dışarıdan başka biri de göstermeye çalışsa, bana iyilik de etse göstermiyor. Tamam. Sonra çocuk çok bozuldu ama. Çok ilgilenemedi ondan sonra bebekle. <laughs> Biraz morali bozuldu. Sanki çocuğa böyle bile isteye kötülük ediyormuş gibi oldu çünkü. Orada bir güldüm kendi kendime. Ama kadını da takdir ettim. Gerçekten hayır diyebilmek ve çocuğunu kendi isteğine göre tam takır yetiştirebilmek helal olsun dedim. Zor ama ben yani tableti veriyorum çünkü çocuk takılıyor yani. İyi oluyordur bence tablet çocuklar için. <laughs> Ama İran'da kaldığım evlerde böyle üç dört tanesinde evde küçük çocuk vardı ve ben bayağıdır böyle küçük çocuklarla vakit geçirmiyordum. Bayağıdır, gerçekten bayağıdır. Oysa ki severim böyle eğlenmeyi çocuklarla. Ve şey güzel hani ağladığında bu, bundan bir videoda bahsettim galiba. Ha. Bilmiyorum, aynı konuları mı diyorum. Neyse tekrar anlatacağım. Bana ne, benim kanalım. İstediğimi anlatırım. Evet, böyle çocuklarla iletişim kurmak inanılmaz keyifli bir şey bence. Böyle zihinleri çok dolu. Asla boş değil, böyle derler ya çünkü işte çocuğun beyni aslında boştur sonra dolu. Hayır, inanılmaz dolu beyinleri. Ve onları gözlemlemek de çok keyifliydi. Ve bu. Gel. Gel. Aşkım. Çok rahatsız bir şekilde oturuyorum ama nereye sığacaksın orada?
Oy. Bunu ben yemeyeyim de ne yapayım? Şunu şu pembiş burnunu, küçük kulaklarını, koca kafasını yemeyeyim de ne yapayım? Şuna bakın ya. Bu ne güzel bir şey ya. Bu dünyadaki en güzel kedi bu ya. Ben çok seviyorum bunu ya. O da beni seviyor. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Çok mutluyuz biz beraber. Eyeliner'ı var. Kuyruğu yok ama eyeliner'ı var benim aşkımın. Oh be. Şu dünyada en sevdiğim kişi kendisi. Gitmiş olsa da en sevdiğim kişi bu kişi ya. Kanki iki dakika önce terk ettin beni. Şimdi geri mi geliyorsun? Geleceksin mi? Aa, hayır. Hayır Efekan. Bunu yapmıyoruz Efekan. Ne bu?